Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top nasıl sektirilir onu öğreteceğim. Ama bu benim ilk videom olduğu için yani ne desem bilmiyorum. Adım Enes ya da başlıkta da yazıyordur. Bu kadar, şimdi sektirmeye geçelim. Ve sektiriyoruz. <laughs> Şöyle şöyle yaparsak ayağımı daha çok görürsünüz. Evet. Birinci kural arkadaşlar. Önemli anları söylüyorum. Top sektirirken ayağımızı, yani ayakkabının şu tarafıyla, şu, şurayla değil, şuralarla değil, şurayla. Mesela bir de ayağımızı şey yaparken şöyle yapmamız lazım. Parmaklar havaya kalkıyor. Bir de topu kendimize atmalıyız. Mesela şöyle. Top bu bizim ayağımız ya. Böyle olması lazım. Topu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Olması lazım. Yani geriye gelmesi lazım. Mesela şöyle yani. Geriye gelirse daha çok sektirirsiniz. Olur. Şimdi adımları söyleyeceğim. Adımlar birincisi, sektirip elinde tutuyor musunuz? İki ayakla da geçerlidir bu. Bir tane sektirdiğiniz elinize alın. Bir tane sol ayak sektirdiniz elinize alın. Bakın böyle yapıyorsunuz. Böyle bir yarım saat uğraşın. Olur. Ben yaptım yaptım artık. Çok geliştirdim kendimi. Çok derken az diyelim. Birinci kural buydu. İkinci kurala geçtiğimizde topu yere atıyoruz, sektiriyoruz. Bakın şöyle yapıyoruz. Böyle bakın. Elimizi almıyoruz. Şöyle. Şöyle. Elimizi almıyoruz ama yerden sekiyor. Bir sağ bir sol yapıyoruz. Mesela şöyle. Bu benim ayağım sanın. Şöyle ya. Bir böyle, bir böyle, bir böyle. Mesela yerde sekiyor. Bir böyle, bir böyle. Bir böyle, bir böyle. Anladınız mı? Böyle. İkincisi de şöyle olacak. İkincisi bir sağ ama elinizde tutmayacaksınız. Şöyle. Bir sağ, bir sol. Böyle. Bir sağ, bir sol yapıyorsunuz. Bu kadar yani. Basit bir şey. Top sektirmek zor bir şey değildir. Kendinize güvendiğiniz zaman hiçbir şey kötü olmaz. Görüşürüz diyorum.